Bal arısı muhteşem bir canlıdır. İnsanlar için ne kadar da harika şeyler üretebilir. Forever Living Products çeşitli mükemmel ürünlerle arıdan yararlanıyor. Tabii ki en doğal haliyle Forever arı balı var. Hiçbir değişiklik, hiçbir bozulma yok ve hepsinden önemlisi Arizona'nın yüksek çöl kesimlerinden geliyor. Daha fazlası da var. Forever Royal Jelly tabletleri sıradan bir arıyı kraliçe arıya dönüştüren maddeden yapılmıştır. Forever Bee Pollen enerji üreten besinlerle dolu bir öğün gibidir ve bir propolis ilk olarak Antik Yunan'da bakteriyel hastalıklardan korunmak için kullanılmıştır. Büyük ihtimalle bu mükemmel ürünlere ve özelliklerine aşinasınız. Sizin bunların nasıl elde edildiği hakkında fikir sahibi olmanızı istiyoruz. Çünkü Forever Living için müşterilerine sunduğu ürünlerin kalitesi çok önemlidir. Her şey Arizona'nın kuzeyindeki yüksek çöl kesiminde bulunan küçük izole Aguila topluluğunda başlar. Arılar bu çevredeki vahşi kaktüs, truva ağaççığı, sivrisinek kedi patisi gibi çeşitli çiçeklerden ve diğer bitkilerden polen toplarlar. Arıların çabalarıyla ortaya çıkan bu bal, dünya çapında sürekli talep edilen eşsiz bir tada sahiptir. Tüketebileceğimiz en saf yiyeceklerden biri olarak bilinen bal burada daha da saftır çünkü böcek öldürücü zehirler ya da diğer zirai kimyasallarla bozulmamış çöl bitkilerinden toplanmaktadır. Aloe Vera of America Forever Living Products'la özel bir anlaşma yapmıştır. Robson Honey Supply sadece Forever Living ürünlerinde kullanılmak üzere ham madde tedarik etmektedir. Bu özel anlaşma sayesinde yıllar önce Charles Robson'ın uzmanlığıyla ödüllendirildik. Kendisi 50 yılı aşkın deneyimiyle arı ve arı ürünleri uzmanı olup arıları ve arı ürünlerini ve neler yapabileceklerini belki de herkesten iyi bilen birisiydi. Charles arılar üzerine bir kitap bile yazmıştı.
We would not live on the planet the way we do if it wasn't for the honeybee.
Arı balı olmasaydı, dünya üzerinde bu şekilde yaşıyor olmayacaktık.
Honeybee evolved somewhere around 40 million years ago at the time flowering plants evolved.
Bal arısının varlığı yaklaşık 40 milyon yıl öncesi çiçeklerin ve bitkilerin varlığıyla başlar.
And as a result, we can see many thousands of food crops.
Çiçekli bitkiler sayesinde binlerce yiyecek ürünü görebiliyoruz.
There are so many of the plants that would not produce without the natural honeybee to do the pollination.
Fakat polen taşımasını gerçekleştiren doğal bal arısı olmasaydı birçok bitkinin ürünleri de olmayacaktı.
You can take pollen from the hive in the granular form.
Balı platformdaki kovandan alırsanız, vücudunuzun kullanabileceği kadar küçük parçalara ayırabilmek için uzun süre çiğnemeniz gerekir.
You would have to chew it a very long time to break it down to the point that the body was able to use it. So it's much better in the tablet form because it's milled, micronized down to a smaller size, which gives you a lot more benefit for your use and using it as a health food product, which it is.
Bu nedenle tablet şeklinde almak daha iyidir çünkü küçültüldüğünde daha hafiftir ve bir sağlıklı beslenme ürünü olduğundan kullanıldığında size çok daha fazla fayda sağlayacaktır.
It's a food, and it's always been referred to by Mother Nature's most natural, perfect food because it contains 92 known elements, counting all of the 16 rare vitamins, all of the minerals it contains, all 22 amino acids, 10 that are essential to the body that you use on a daily basis.
Annemin de sürekli başvurduğu bir yiyecekti. Doğa ananın en doğal mükemmel besinidir. Çünkü 16 adet ender bulunan vitaminin tamamını, çeşitli mineraller ve vücudun günlük gereksinimlerinden olan 22 amino asit dahil 92 bilinen öğe içerir.
As you know, amino acids are called the building blocks of life.
Sizi her gün sağlıklı bir vücuda kavuşturacak olan budur.
There's what it takes you to have a healthy body every day.
Bu nedenle insanlar doğanın en mükemmel yiyeceğine başvuruyorlar.
So that's why people refer to it as nature's most perfect food. There's not another form of food on the face of the earth that contains all 92 elements.
Dünya üzerinde başka hiçbir yiyecek türü 92 öğe içermez.
Charles Robson tarafından gözlemlenen Forever arı ürünlerini ortaya çıkaran sürece bakalım. Öncelikle tabii ki arılar çiçekli çöl kaktüsü, kedi patisi ve çeşitli farklı bitkilerden nektar ve polen toplamak üzere bölgeye dağılırlar. Daha önce de belirttiğimiz gibi yayıldıkları bölgeye neredeyse hiç insan eli değmemiştir. Ardından merkezleri olan kovanlarına dönerler. Arı kovana tekrar girdiğinde Charles Robson tarafından kovanlar örnek alınarak geliştirilen bir alet olan polen toplayıcısından geçer. Arı küçük tel ızgaralardan geçerken fazla polen toplanmak üzere kovan boyunca düşer. Kovana sefer yapan polen yüklü arıların günün herhangi bir zamanında toplayacakları polen, Robson tarafından geliştirilen aletin toplayacağı örnekten 10 kat belki daha da fazladır. Arılar özellikle kovanın girişinde işaretleyici olarak propolis kullanırlar. Bunu bakteriyel kirlilikten korunmak için kullanırlar. Aksi takdirde tipik bir kovanda yaşadığı tahmin edilen 60 bin arının hepsi ölebilir.
Bazı bilim adamları propolisin kovanı modern hastanelerdeki ameliyat odalarından daha steril yaptığına inanmaktadır. Propolis belirli ağaçların tomurcuklarından toplananlarla arıların kendi bileşimlerini karıştırmaları sonucu ortaya çıkar ve son ürün vitaminler, amino asitler, mineraller ve bioflavonoidler içerir. Tıbbın babası Hipokrat bunu ülser tedavisinde ve yaraları iyileştirmekte kullanmıştır.